Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Oğlum onu bana deseydiniz ya oğlum, ben hiç bilmiyorum ki onu. Kendi pizi sorunum çözüldü. Aa bak güzel, bak işe yaramış. Ya kanka ben o sistemi kapattım ya, onu geri açsayım o işletim şeyini? Yoksa kapalı kalsın mı? Onu abi demek lazım amına koyayım. Abi bu şeyi ben kapattım ya işletim sistemini. Balonda te yarın izleyeceğim. Bugün ne izleyeceğim amına koyayım? Bak beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni. Sen bir dansını yapsana, bir tane dans figürü vardı bunun. Oğlum dans... Oğlum bu değil. Bak ben sana görev veriyorum. Dinle. Sen beni koruyacaksın tamam mı? Yanıma gelme. Uzakta dur. Sen benim ayımsın. Ya o sildiklerimiz var, doğru olabilir ha. Onu bilsen şu an inanılmaz rahatlar ha. F P S göre aynı ama full R'da H D. Şu an benim yok. Alan nerede? Alan burada. Ben niye tersine gidiyorum şu an amına koyayım. Ama ona çözmemiz yol vardı ha. Ee, kanka full R'larda üç yüz F P S bu arada taşaklı bir şeydir ha. Aşırı da mutluyum. Oyunda bol bol kay amına koyayım. Ha ondan sonra gelsin ben atayım da. Şimdi bahislerinizi bir sikeyim de aklınız başına gelsin. Yok ya F P S ben sınırsız yaptım zaten. Ama yine ayarlar full ya. Ha görüntü iyi olması demek yayının eşliği anlamına geliyor. Baksana onlara. Yo. Dur bakalım. Destansı, destansı, destansı. Aa bunlar? Aa yok bunlar offline. Ama gölgeyi kapamışım sadece. Bir arabayla gölge buraya amına koyayım. Oğlum burada bir yerde bu arada enemy var. Yo. Adama ileride sıkışıyormuş. Oğlum abi çok güzel bir şey vardı ha.
Ananı sikeyim, rezinleri düştü. Şaka. Şaka. Ananı sikeyim. Aa, ne diyor? Ha bu ne? Bunu nasıl satsam bunu? B derecesi kahraman kutusu. Ayrımcılık var. Amına kodumun olan niye böyle bir şey yapmış? Aa şey tamam. Abi bizim bebeği vuramıyor. Yok ya da vurmayacağım. Başka birini vurup. Onun abi çok sikten bir şey vardı ha. Ha bunu beğenmedim. Ama alayım dursun. Bunu da alayım. Abi arabayı bu arada kullanabilirim ha. Tamam güzel. Ay görüntü iyi ama değil mi? Oğlum bir şey oldu buraya. Biri buraya kasak yapı yaptı amına koyayım. La bebe. Bak sana kutsal görev bekle. Ama seni öldürmeyeyim ya da ya. Ya da seni öldürürsem beni sikerler amına koyayım. Sen benim gözlü kulemsin, devam et. Burada sıkmak istiyorum amına koyayım. Aa, bunu alayım mı lan? Onun bu da taşak diye biteme benziyor ha. Abi adam biri yukarıda. Ya da ben malma sesleri duyuyorum amına koyayım.
Gidebilirim ha. Oyunda kaç kişi var? Aa, otuz üç kişi var. Adamım devam et ama sen önden git önden. Oğlum kornaya basma önden git siktir git. İyi burası açılmamış amına koyayım. Yok ya. Oğlum şeyler çok kötü. Drop'tan inanılmaz kötü amına koyayım. Ya mesela bu yerim elimdeki item çok nadir. Almaya kalksan alamazsın. Oğlum ileride herhalde fight var. Yo. Oraya bence gidilmemesi lazım. İleride bir fena fight var. Gidelim mi oraya? Adam mı ya da yukarıda mı? Adamlar bu sağ taraftan gidiyor oraya. Bence gerek yok amına koyayım. Ya Emre bu arada öğrendiğimiz iyi oldu ha. Ya. Oğlum senin süper armorun var mı? Bu ne oğlum? Ne sikeriyor ki? Ha bunu al diyor. Dur bakalım bekle. Bunu kendi atınca ne oluyor? Ha bu sana armor veriyor. Tamam. Kullanacağım bunu. Dur yerinde bir durdu amına koyayım. Ananı götten sikeyim bunun hakkı bitti oğlum. Ha ben de aynı. Vallahi ben de aynı. Ama bu arada bunu kimse söylemez ha. Oğlum biri buraya mermi attı şişko gel buraya. Oğlum evet çabuk. Gene attı. Sek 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 sek. Oğlum ne vurdum ben onu? Ananı götten sikeyim. Elleme itemler benim. Bunlar benim rızkım. Salak oynamayı biliyor. Gelmiş beni öldürmeye yönüne. Yarrağa bak. Amına kodum ne oğlu. İki headshot dedi anası sikildi. Oğlum bu elimdeki item iyiymiş ha. Oyuna kaldı yirmi beş işi. Lan şişko ben seni sardım gibi depar at buraya. Oğlum o pompalı değil ki. Dur bakalım bekle. Dediğini anlama pompalı burada cuşu. Ha bunu diyorsun sen. Aa, aslında dedin doğru. Aa düşüneceğim. Ee, düşündü pompalı daha iyi.
Kaliteye baksana be. Ya bir yere geçsem ayarlayacağım onu. Ha buradan petrol ofisine bir gireyim. Ha bu etrafımda dönen şey ne? Ha bu bir tane vardı ya su, su bakıyoruz. Ananı sikeyim. Lan şişko gel buraya çabuk. Oğlum adamı gördüm, adam önümde, adeta önümde. Gel ber. Adamın anası sikildi, adamın anası sikildi. Ha benim rızkım o, elleme benim rızkım. Sık oradan. Aynen böyle. Oğlum o büyük itemleri alma. İyisin, iyisin. Tamam sen beni sardığım zaman gel buraya. Oğlum ya item sokçu şu lan. Ben ayıkamadım şey. Ha buna bir basayım. Aa, çift sıfırcı bassana. O ne oluyor ki? Aa! O ne ki? Hakkım bitti değil mi? Ben bir V Z ya da yok ya. Oğlum bir altı mı etsem şimdi? Sağdan soldan buraya canı yok. Galiba biri evin arka kapısını aldı. Oğlum elimdeki silah. Götün yiyorsa gel buraya amına koyayım. Adam herhalde sağda. Bizim adamı mı darlıyor? Adamı gördüm, adamı gördüm. Oğlum gir fight'a gel. O benim rızkım, onu gördüm ben. O benim o. Çık lan. Oğlum iyi vurdum ha. Lan gir gir. Gir ha buradan uzaktan ben şey yapsam onu. Oğlum adam iyi gibi ha. Ölürsem ben direkt kaçarım. İyisin iyisin. Adam burada, adam burada, adam burada. Gel. Anası sikidi, o benim rızkım. Çık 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 çık. Ben yalandan yere ateş etsem kaç. Oğlum yalandan yere ateş etsem kaç. Oğlum bir mermi de gelmez mi be? Neyse bunlar adam çok iyiymiş. <laughs> Adam aşırı o yüzden kaçtım. Aa dur lan ben aslında kill aldım ha. Ama açılışım mı? Vay ananı sikeyim ya. Oğlum şişko buraya acil gel. Ananı sikeyim buraya geldi, buraya geldi.
Adam burada sağ sol. Arkana sikiyorum anasını. Oğlum o yerde bir zanı var ha. Bir bir ya da iki zanım. Anasını siktim onu bu kim? Onu git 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 yapış onu. Oğlum bu da mı bizim, anlamadım şey. Oğlum adamın ya bir ya da bunda iki zanı var ha. Ama anasını sikeceğim onu da. Ben kovalayacağım onu. O adam Mekke'si bassak ki oğlum, ileride bassak. Yarak bassak amına koyayım. Ha buraya başka bir daha geldi. Bu yarram nereye işte? Oğlum ben yanlış oynadım. Buraya benim inmemem lazım barda. Oğlum bizim adam herhalde vurdu bu amına koyayım. Oo! Oo Legendary! Ondan ne sikim orospunun evladı. Boş mu sandın biz? Lan şişko sık onu. Sen devam et. Oğlum çok güzel oynadım dur. It's I'm wrong. Orada kaçmasam zaten ölüyordum oğlum. Ha bu kulübü bu arada güvenli olabilir ha. Dur. Oğlum benim mekketim yok. Hiçbir sikimim yok. O adamla bir sürü rezindiri vardı ha. Alamadım şunu. Ha bizim şişko mu bu? Yok. Bizim şişko öldü mü lan? Yok ölmemiş ya amına koyayım. La bebe bana acil armorluk vermen lazım. Lan gördüm seni gördüm seni, bana armor vermen lazım. Hani böyle yalanı yere içeri fırlat ben şeydim. Aa iyisin. İyisin. Adamın nasıl anasını siktim ama. Oyuna kaldı dört kişi. Oğlum o rezinleri mezzinleri var. Onları almamız lazım. Oğlum orada özel bir tats vardı. Gördün mü onu? Lan ne time ki ya? Oğlum adam görmüyor musun? Kapışıyoruz. Saçmalama kes. Kıskanma oğlum kıskanma. Kıskanma ağlama. Ha oraya ama iyi oynadım. O rezindir olan yere girmem lazım. Oğlum bu şey. Oğlum bu başka biri. Ananı sikeyim oğlum bu düşmanmış.
Yes be! Sana bak, sana bak. Ondan ne sikeyim, sana bak. Orospunun evladı. Zanı gördün mü? Ha bunda armonik var mı? Bu ne? Tamir klozeti mi diyor? Ne onu mu? Klozet mi tamir ediyor? Sen devam et. Anneni sikeyim, şişko öldü. Onu şişko öldü, fena öldü. Siktine şişko. Oğlum ananı sikeyim, bekle dur. Aa. Bekle. Adam geldi mi buraya? Onun bana armor lazım. Arabadan inmem ki. Orospu sözü geldi buraya. Ya oğlum ya. Anasını sikeyim ya.